Oldukça fazla bu problemi yaşayanlar var. Sinüzit kaynaklı olabiliyor ya da farklı alerjik sebepler olabiliyor. Ve baş ağrısı şikayeti oluyor. Şunu merak ediyoruz aslında. Burun tıkanıklığı neden oluyor ve her burun tıkanıklığı baş ağrısı yapıyor mu hocam?
Şimdi aslında burun tıkanıklığı sebeplerine girmeden önce burun tıkanıklığı şikayeti olan hastaların yaşıyla ilgili bir öncelikle bir düşünmemiz gerekiyor. Çünkü yaş bizim için çok önemli. Küçük çocuklarda olmak üzere ayrı sebepler var. Çocuklarda ayrı sebepler var, yetişkinlerde ayrı sebepler var, ileri yaşlarda ayrı sebepler var. Çocuklardaki burun tıkanıklıklarının en sık sebebi enfeksiyon sebepler ya da buruna yabancı cisim sokması ile ilgili sebepler olmak üzere başlıyor. Bunların muayenesinde çok rahat anlayabiliyorsunuz. Enfeksiyon sebeplerde zaten biz üst solunum enfeksiyonu bulguları olan çocuklarda oluyor. Eğer yabancı cisim olan bir durum varsa da burundan kötü kokulu, pis kokulu akıntıyla kendini gösteriyor. Yetişkinlere doğru geldiğimiz zaman en sık burun tıkanıklığı sebeplerinden başında gene enfeksiyon sebepler geliyor. Alerjik sebepler ikinci sebepler olarak geliyor. Üçüncü sebep de anatomik burun tıkanıkları oluyor. Bunlar da en sık karşılaştığımız konka dediğimiz burun etlerindeki şişmeler ya da burun ortasındaki kıkırdak yapısı, septum dediğimiz kıkırdak yapısındaki eğriliklerden bağlı burun tıkanıklığı sebepleri oluyor. Daha ileriki yaşlarda ise yaşlı popülasyonda burun tıkanıklığının en sık sebebi de malign sebepler kendini göstermekte. Tabii ki kitabi bilgiye göre bakarsak her burun tıkanıklığı baş ağrısı sebeplerinde 1, 2, 3, 4 diye sıraladığınızda mutlaka ilk 5, ilk 6 sebep ya da ilk 10 sebeplerden birisi olarak kendini gösteriyor. Ancak her burun tıkanıklığı olduğu zaman bu eşittir sinüzit, sinüzit eşittir baş ağrısı demek değil. Burun tıkanıklığının baş ağrısı ve sinüzit sebebi olduğu zaman mutlaka bir kulakburunboğaz hekimi tarafından muayene edilmeli ve muayene bulguları olarak sinüzit bulguları ortaya konmalı. Eğer bir muayenede pürülen bir akıntı varsa, hastada bir öksürük varsa, koku almada bir azlık varsa, geniz akıntısı, çok şiddetli geniz akıntısı şikayetleri oluyorsa bu hastada tabii ki ilk başta aklımıza sinüzit geliyor. Buna bağlı olarak da baş ağrısı olabilir tabii ki. Ancak pür baş ağrısı, sadece sırf baş ağrısı ve artı burun tıkanıklığı eşittir sinüzit demek değildir. Bunu öncelikle söylemem lazım. Mutlaka muayene bulguları olarak da bunu destekleyici bulgulara ulaşmamız gerekiyor açıkçası.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Şimdi hocam burun tıkanıklığının aslında bir tanımını yaptık, sebeplerinden bahsettik ama şunu sormak istiyorum bu sorunun bir devamı olarak. Tedavisi nasıl yapılıyor hocam? Teşhis yapıldıktan sonra tedavi süreci nasıl oluyor? Ameliyatlı ve ameliyatsız aslında burun tıkanıklığı çözüm önerileri neler?
Burun tıkanıklığının oluş mekanizmasını muayenede tespit ettikten sonra, bunun sebebini bulduktan sonra tedavimizi de ona göre planlamamız gerekiyor. Özellikle bir enflamasyon bir sebebi, iltihabi bir sebep varsa, tabii ki bir sinüzit durumu varsa antibiyotik tedavisi mutlaka başlamalı. Ancak bir mekanik bir obstrüksiyon sebebi ise, yani mekanik bir tıkanıklık sebebi ise, bu özellikle burunda kıkırdak eğriliği ve et büyümesi şeklinde ise bunun tedavisi cerrahi yönde düşünebiliriz. Cerrahi yönlerde düşündüğümüz burun tıkanıkları tedavisi ise küçük çocuklar ve yetişkinler olmak üzere ikiye ayrılabilir. Çocuklarda 18 yaşından önce cerrahi pek düşünmüyoruz. Çok acil bir durum olmadıkça. 18 yaşından sonra eğer gerçekten burnundaki durum ameliyatsız çözülemeyecek bir durumsa, ilaç tedavisi çözülemeyecek durumsa cerrahi tedavi düşünüyoruz. Septum cerrahisi düşünüyoruz. Tabii ki bunun muayene bulgusuyla desteklememiz lazım, tekrar söylüyorum. Eğer bir alerjik bir semptom da yoksa, alerji tedavisine rağmen, alerjik hastalarda çünkü bazen burun tıkanıklığı da çok olabiliyor. Alerji tedavisine rağmen burun tıkanıklığı devam ediyorsa 18 yaşından üstteki hastalar için cerrahi operasyon düşünüyoruz. İlk başta eğer hastamız cerrahi operasyon düşünmüyorsa, burun tıkanıklığını bir geçici bir çözüm olarak en azından konka dediğimiz burun etlerini küçültmeyi düşünüyorsa, radyofrekans cerrahisi de poliklinik muayenehane şartlarında da radyofrekansla konkaları küçülterek burun tıkanıklığına çözüm bulabiliyoruz. Ancak muayenede burundaki kemik yamukluğu ve kıkırdak yamukluğu ileri derecedeyse ve sadece normal bir burun kıkırdak ameliyatıyla bu düzelmeyecek bir durumdaysa, bu hastalarda özellikle burundaki dış deformasyonlar da varsa, bunlar da burun estetiği ameliyatıyla hastamızın sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyoruz.